Geçen anlatıyorum, önde bir tane hanım var. Bebek bekliyor böyle karnını tutarak. Denkleyememişler. Yani almışlar bileti ama denkleyememişler. Bu işi böyle şişkin. Güldürmeye çalışıyorum milleti, bana şey dedi. Güldürme, güldürme, güldürme. Korktum, dedim ki hani kaç aylık acaba? Çünkü çocuğu buradan sektiriverir Allah muhafaza. Kaç aylık dedim, 4 aylık dedi. Ne kadardır evlisiniz dedim, 4 ay dediler. Halayda karar vermiş. Ben daha erken davrandım. Neden dersen ben halay sevmiyorum, anladın mı? Halay, sevmek, sevilmek, flört, aşk, meşk onları anlarım ama şunu anlayamıyorum. Bak burada evli var mı sorayım, var mı evli burada? Siz evlisiniz. Yaptınız düğün falan ha? Ya bu bizim düğünlerde bazı şeylerin yasaklanması lazım kesin. Bir, gelinin kız kardeşi. Abartılı bir saç. Enişte. Ulan damat tercihini yapmış. Ablanla evleniyor. Ne kafa karıştırıyorsun? Abartılı bir saç, straplez, burada net fışkırmış. Anne ablamlar nereye oturacak falan. Git. 2, kayınço. Sende var mıydı bilmiyorum. 3, 3, 3, kızımıza iyi bak. Ulan sen önce gönyede dur dingil. Abi bunlardan kaçamıyorsun. Ne kadar sofistike tasarlarsan tasarla, finalde iş buna geliyor ya. Şu nedir ya, bu nedir bu? Bu nedir? Tamam bu gelin, bunu tanıyorum. Bunlar kim? Onlar niye o kadar neşeli?